Siz de benim gibi rüyanızda çok sık böyle boşluğa düştüğünüzü ve bir korkuyla uyandığınızı görüyor musunuz bilmiyorum ama ben bu rüyayı çok sık görüyorum. Yani hatta senelerdir ara ara gördüğümü söyleyebilirim. Boşluğa düşüyorum ve birden korkuyla uyanıyorum. O boşluğa düşme anı da gerçekten biraz ürkütücü. Ben de hep bu rüyanın yorumunu yapıyordum fakat bir türlü beni tatmin etmiyordu. Rüyamda ne gördüm nokta com sitesini gördüm ve bu rüyayı yorumlatmaya karar verdim. Arkadaşlar size şu şekilde bir analiz gönderiyorlar ve analizleri, tespitleri tamamen doğru. Ben bu tarz rüyaları stres altındayken, eğer ki o gün çok stresli, çok yoğun bir ge- gün geçirdiysem eğer gördüğümü tespit ettik. Size harika önerilerde de bulunuyorlar. Bu rüyalarla nasıl baş etmeniz gerektiğiyle ilgili ben siteden, sitenin yorumundan aşırı derecede memnun kaldım. Size de indirim kuponu kaptım. Zaten ekleyeceğim açıklamayı, mutlaka kaçırmayın. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi baştan savma bir yorum değil, tamamıyla bir analiz geliyor size. Bence mutlaka hayatınızdaki önemli rüyaları tabirini buraya yaptırmalısınız. Bu siteyi kullanmalısınız. Ben çok beğendim, çok da memnun kaldım ve artık bu rüyayı neden sık gördüğümü öğrenmiş oldum.